Zahmet ettin.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Rica ederim. Ben gerçekten çok şaşırdım ya. Yani bunları ben bile unutmuşum.
Hmm, ben şaşırmadım. Sen bize dair her şeyi unuttun zaten Feraye.
Yaman.
Ne var? Yalan mı? Her şeyi unuttun. Ben unutmadım ama keşke unutabilsem. Yaşadığımız yalanı böyle aklımdan söküp atabilsem keşke.
Şimdiden gerilmeye başladılar. Konu iş değil, kişisel bir yere doğru gidiyor.
Neredesin? Hı.
Hoş geldiniz.
Baba.
Oğlum. Hoş geldin. Gel.
İyi görünüyorsun.
Evet. Sayende. Biliyor musun? Ben umudumu kaybetmiştim. Böyle gider diye düşünüyordum. Kaçak bir şekilde sürer gider. Ama şimdi evimdeyim. Yani evimde sayılırım.
Ne güzel.
Ne oluyor? Bir şey var canını sıkan.
Gitti be baba.
Güneş gider. Çünkü güneş gibi kadınlar bu kadar şeyi kaldıramaz oğlum. Çünkü aşk kırılgandır.
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım baba ben? Güneşin dönmeyeceğini anladığım andan beri yüreğim yangın yeri. Ama kafam, kafamın içinde Yaman'la bitmeyen bir savaş var. Bana yaşattıklarını yaşamadan da bitmeyecek. Benim kafam rahatlamadan bana nefes almak haram. Ne yapacağım baba?
Yaman ne ya? Hı? Yamanmış, Feraye'ymiş, intikammış. Oğlum bırak bunları, bırak. Aşkının peşine düş. Çok geç olmadan, geç olmadan aşkının peşinden git. Bak bana, bana bak. Benim bir yuvam yok. Çünkü içinde aşkın olmadan hiçbir yer yuva olmuyor insana. Bak, şimdi sana hayat çok çok uzun geliyor, hiç bitmeyecek gibi. Ama öyle değil. Yaşanmamış aşklar yara oluyor insanda. Burada, tam buraya çörekleniyor. Yara oluyor. O yüzden aşkının peşine düş. Git.